Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar.
Neden? Merhaba arkadaşlar.
Bugün Survival Minecraft birinci bölüm çekeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar bir sonraki yani işte biraz gelişince çimle toplayıp bu adayı çimle büyüteceğiz.
Şimdi.
Biliyorsunuz bakın bakın bu öldürüyor. Ben bir dakika, ben bir canım götürmek istiyorum. Niyeyse canım istedi. Zaten suda değil miyim? Sönerim ben. Bak hemen canım geldi.
Neden mi oradan can alıyorsunuz?
<laughs> Evet, elit. Arkadaşlar şuradan bir tane kum alacağım.
Çünkü
Karşı adadan topluyorduk biliyorsunuz. Buradan da alabiliriz. Sıkıntı yok.
oradan yakalanmadan giderseniz baloncuklardan can alıyorsunuz.
Bak sıkıntı var mı? Niye öyle diyorsun? Ya Burak sus. <laughs> Bir sus ya.
Arkadaşlar bilmiyorlar onu.
Evet. Açabilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde. Ya yakalanmadan olmaz da. Şöyle hemen çıkabilirsiniz. Hiç canım gitmeden çıkacağım. Bir de onlara değmeden. Yağmuru kapat. Orada mı? Açık. Bir dakika. Ya şurası sulu muydu? Evet, sulu şakaydı galiba burası. Evet, burası galiba sulu şaka. <laughs> Karşı adaya yüzeceğim.
Büyük adam mı?
Evet, bu adaya.
Şimdi
Burada. Aldım. Lan niye atıyorsun?
hayır.
Burası mıydı?
Uzaklaşmışsın.
Şurası. Bak. La kendi kendine niye atıyor?
Oyun var.
Ha şimdi atmıyor bak. Akıllandı artık.
Küçük bir adamız var neyse.
Ne yapayım ben yedi toprağı? Ne yapacaktım?
Adamı büyütecek.
Bir dakika. Ha evet. Şuradan da toprak kazanalım.
Sıfır. Saftirik. Yapma.
Sıfır. Sıfır arkadaşlar. Bir.
Arkadaşları sıfırlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar sizi sıfırlayacağız.
Niye?
Bitti. Yani adayı iyice büyüttük. Ya şurayı bir yapsak iyi olmaz mı? Şuraya bir ağaç diksek iyi olmaz mı?
Evet.
Kurak kurak mı yaşayacağız ya?
Evet.
İkinci bölümü gelecek.
Sopa yapmışız lan.
Ne attın sen?
Bir şey atmadım.
Atmışsın, şurada boşluk var.
Ya hayır. Kumla toprak oradaydı.
Hı.
Ya dur. Hadi. Çabuk. Evet. Bir dakika. Evet de yani.
Ya evet işte. Şöyle 4 tane şunu yapalım. Güzel. Güzel bak bunu yaptık. Sandık yapamayız değil mi?
Oha.
Emre çık oradan mı?
Baya şey yaptık.
Baya bir şey yaptık.
Ha.
Emre, çık oradan.
Buradan biraz daha yapalım, lazım olur. Gel.
Adana mı gidiyor?
Evet.
Büyük gibi gözüküyor ama küçük aslında.
Evet. İçeri koyalım. Sen buraya. Sen buraya. Olmadı.
Bu videodan böyle bırakabilirsin.
Kum almış olduk. Evet. Giriyor. Hoppa. Biraz balıklarla yüzelim.
Bugün video bu kadar. Bay bay. Aslında ben malum tabi. <laughs> Neyse hadi bay bay.